A'dan Z'ye Avustralya ile ilgili ya da depolarla ilgili ya da benle Monica hakkında ne öğrenmek istiyorsanız aşağı yorumlara soru olarak yazın. Biz öyle bir video da çekelim. Hani depoları nereden alıyoruz, kaç para alıyoruz, nasıl satıyoruz bu ürünleri, kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz? A'dan Z'ye sor gelsin. Bu arada videoları beğenirseniz, kanalıma da abone değilseniz, abone olursanız Monica ile beraber hepinize teşekkür ederiz. Başladın mı baby?
Günaydın.
Günaydın Monica. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün ikinci gündeyiz. Dün eşyaları topladım, getirdim. Bugün iş elbisesi giyme, giymedim çünkü video biraz kısa sürer. Çok uzun sürmez. Ee, yani videodan sonra işe gideceğim direktmen. Arabamı hazırladım. Bugün hafta sonu cumartesi akşam da gelip editini yapacağım. Gel başlayalım Sarah. Öncelikle bu depoya dört yüz dolar verdim. O yüzden ilk neden bu kadar şişti ona bakalım arkadaşlar. Tamamen şu kutudan çıkan ürün yüzünden. Hatta ben şu gölgeye geçeyim, daha güzel gözüküyor. İşte bu ürün yüzünden neymiş? Oo, I love it. Şarj aleti. Bir tane Tamron zoom var. on yediye elli milim. Güzel bir zoom'a benziyor ama fiyatlarını bilmiyorum. Araştırmam lazım. Gayet de temiz gibi. Bunlara internetten bakacağız. Bir tane de Minolta. Bu sanırım Japon bir marka. Bak bunun kapağı yok. Umarım çalışıyorlar. Bir sıkıntıları yok. Evet, resimde olan tek şey buydu. Burada bir tane de Sony'nin kamerası var. A altmış beş. Bayağı iri, bayağı böyle büyük bir şeye benziyor. Muhtemelen pahalı bir üründür. Şarjı var mı içinde? İnşallah vardır. Evet, içinde. Güzel. Bir deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor ama tabii ki şarja koyup o şekilde deneyeceğiz. Bataryası bitmiş olabilir. Bu yüzden arkadaşlar bu depo biraz pahalıya geldi bana. Çünkü millet kamerayı istiyordu. Burada hafıza kartları var. Onun dışında bir şey var mı? Yok mu? Bakıyorum. Kartlara da bakalım. Büyük pahalı kartlar mı? Samsung'un kendi bir kartı var. dört gigabayt, on altı gigabayt iyi. Bunları hep beraber bu şekilde satabiliriz diye düşünüyorum. Yanlarda bir şey var mı? Burada bir diş temizleme ipi. Burada bir şey yok.
Burada da bir şey yok. Bu. Yani bundan dolayı bu depoya dört yüz dolar vermek zorunda kaldık. Ben şöyle düşündüm. Hem video yetişir, yani hem videomuz olsun istedim. Hem de düşündüm ki ulan bu adam bu kamerayı bu depoda bırakmışsa eğer, şunların içinde de güzel bir şeyler çıkabilir diye düşündüm. Kameramızı koyuyoruz. Direkt bu kutu açık. Bundan başlayalım. Bu bir şeyin kapağı. Burada dosyalarımız var. Boş mu? Şu dosya kaça almış? dokuz dolar elli sent almış. Yine aynı şekil bunda bir şeyler yazıyor. Bunu geç. Dosya, dosya. Burada bir tane <coughs> mangalımız var. Çok pahalı bir marka değil arkadaşlar. Şu, şu şekilde kalsın. Şöyle. Bunun içine çöpleri direkt atalım. Bunlar çöp. Çöp. Burada bir şey yok. Bunlar çöpe gitsin. Şuraya ayıralım çöp diye. Hop. İkinci kutumuza geçelim. Bir tane çanta var ama bu ne çantası? Bunun içine ne girebilir? Hiçbir fikriyatom yok. Monika, bu ne olabilir?
Used for something.
Ulan üşüdüm ha biraz. Bir tane kask var. Bunlar beş on dolar da oluyor. Ama bu bayağı hafif. Belli ki böyle fiber bir şey. Pahalı olabilir arkadaşlar. Böyle inanın. Hatta bakalım ya, bunu merak ettim. Çünkü bunların bazıları çok pahalı oluyor. Neymiş? E H S K R. Evet bak direkt geldi zaten yazma yerinden.
Turn around.
Şöyle bir bakayım. Satma bölümünde yok.
They're in the
Hmm, evet ama ha bak burada varmış. Euro. doksan euro. Evet çünkü belli yani çok böyle hafif. Tabii ki biz bunu doksan euroya satamayız. Burada yine bir paten ayakkabısı mı bu? Biz şu şey sporunun değil mi?
Hmm.
Bunu bilmiyorum, ilk defa bunlarla karşılaştım. Yani pahalı para eder mi etmez mi bilmiyorum. Burada Amerikan bir fıstık ezmemiz var. Yemin ederim olduğu gibi duruyor ya. Kokusu bile değişmemiş. Tarihine bakacağım. Monika, tarihi geçmemişse yersin sana. Sever. <laughs> Bunun tarihi geçmiş, iki bin yirmi ikinin son ayı. Bunlar da bunun eldiveni galiba. Şu ne? Hiçbir fikrim şu an için yok. Bu çöp. Aa, deterjan, bu kalsın. Bu çöp. Bunlar şu makinanın parçası olsa gerek. Body oil, bu çöp, çöp. What's that, Monica? Aa, bu bir şeyleri böyle e, zımpara arkadaşlar. Bu da kalsın. Şu çöpleri ayırıyoruz. Elbiseleri buraya koyalım. Bunları direkt yolun üstüne bırakayım ben. İkinci ürünümüz. Bakalım elbiselerde herhangi bir marka. Bu bir normal.
I think that's for the thing.
Evet, değil mi? Bunun elbisesi şöyle kalsın. Bir tişört var. Bir tişört daha var. Burada bir pantolonumuz var. Cebine bakıyorum hemen. Burada bir şey yok. Bu sıfır bir değişik bir şey bu da. Etek mi bu?
Sure.
Aa, bu da tight'ı onun. Bu da herhalde bununla ilgili bir şey. Bu da yemek pişirme arkadaşlar. Bu da bunun oluyor. Kapağı. Şunları direkt elbise bölümüne atalım. Bu yeni Monica. Burada üç tane sigara için bir tane daha vardı. Bunlar sigaraların içine giren likitler arkadaşlar. Bu saç vaksı. Hiç bunu at gitsin. Bir tişörtümüz. Bir tayt daha sıfır. Bir tişört. Bunlar kalsın. Kirbitleri şuraya ayıralım. Bunun başlığı vardı. Bunu satabiliriz. Bir on dolar eder. Şurada bir yerde başlıklarını gördüm. Yine burada bir tişört var. Bunları yardım bölümüne şöyle bırakalım. Bunu hop. Bayağı hafif. Adidas marka bir sporcu ayakkabısı var. Aa, bunlar harika. Ayak böyle varisleri falan olan insanlar için.
Bunlar çocuğun elbiseleri. Şu
Venus.
Y pahalı markalardan. Bu satılır beş dolara diye düşünüyorum. Şu an düşünüyorum onu. Burada yine iki çift ayakkabısı var. Birisinin teki yok. Bunu da yardım bölümüne bırakalım. Bunu alalım. Ha, bu şey değil mi?
Oh, that's lemonade.
Evet. Aa, bunlar hep jersey galiba. Ha, bu ayakkabının diğer teki. Galiba bir futbol takımındaymış gibi.
Mm.
Değil mi? Bu buranın değil mi? Biliyor musun bu takımı?
No, it's just a local maybe.
Aa. Okey. Bunlar o zaman hep ye bak. Görüyor musun? Bunları bir şuraya koyalım. Bunlar güzel. Bunlar Monica'nın lokal elbiseler dediği elbiseleri şöyle bir kenara ayırıyorum. Hop. Bu neymiş?
Mm.
Bu kalsın, bunu yakayım şu garajın köşesinde. Bu da tamam. Şu ana kadar kameradan başka bir şey çıkmadı. Ama kamera muhtemelen o zoomlarla bizim paramızı çıkarır diye düşünüyorum. A ile Z vitamini varmış. Tarihine bakalım da depo eski mi, yeni mi? iki bin yirmi iki şey gibi. Yani yeni geçmiş. Monica, bunları kullanırız ha.
Yeah.
Tuvalete takılan. Bunu at. Yine bir köpük var. Burada bir mum da kalsın. Bir şampuanımız var. Çöp. Oo, Monica, what's that? Ha? Masajlıyor bu kadın. Bu kenarda kalsın lan. Bu neymiş? Allah Allah. Welcome.
Card, okay, pull out.
Ha, bir şey çıktı. Ha, kredi kartı mı? iki bin yirmi dört bir de son kullanma tarihi. Monica, bunda bir şeyler ekmek yer miyiz? Ha?
Have to have a look.
Burada bir parfüm var. Nivea'nın güneş kremi. Monica tatile de gidiyorduk.
No, Nivea's not good.
Oo, Nivea kötü mü? Vay be, Monica Nivea'yı beğenmiyor.
It's not that good.
Monica bu hiç açılmamış. Bu ne? iki bin yirmi dört. Bu işe yarıyor mu?
No, I don't. I don't.
Hiç açılmamış. Ne için ki bu?
That's for like headaches and stuff. Like Panadol.
Ah, burada da ha, bu mumların ışıklandırmalar var. Hem de sıfır.
That's good for Christmas.
Evet, bunlar var ya, iyi de para ediyor. Şunlar özellikle arkadaşlar. Tabii hepsini tek tek denemek lazım. Bunu da bunun içine atalım. Neyimiz var? Elle tutulur. Bunlar çöp. Bu yardıma gidecek. Orası yardıma gidecek. İki tane yardım var. Bunlar bir kalsın bakalım. Ee, onun dışında da işte burada bir paten, paten değil de bu şu ne spor oluyordu? Buz, buz hokey mi?
Could be hockey, yeah.
Buz hokey. Hokey mi deniliyor İngilizce?
Yeah.
Evet, o onun galiba.
Skating or
Aa, burada bir masaj var. Sırtıma masaj yaparsın Monica bununla. Severim. Kramponlarımız var mı? Yani size de söylemiştim arkadaşlar. Nerede bizim değerli kutumuz? Şurada. O kamera kaç paradır? Muhtemelen vardır bir dört yüz kağıdı ama tam emin değilim, çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağız. O Tamron Zoom iyi diye biliyorum. Onu da iyi okuturuz ama diğerini bilmiyorum. Diğeri de Japon. Yani kötü bir marka değil. Paramız çıkar. Hiç sorun değil. İşte biraz dua da alırız böyle yardım yardım için. Bunlar da güzel arkadaşlar. Yani şunlar böyle her birini on dolara falan rahatlıkla satabileceğimiz şeyler. Hani bunun için ya burayı için diyebilirim herhalde bir rahat elli dolar eder yani şurası. Çünkü bayağı şeyler var. Bak bu mumlar var. Bunlara da pilleri koyuyorsunuz. Mum gibi burası yanıyor. Bunlar da güzel. Kötü değil. Videomuz oldu. Kameramız var. Acaba yorumlara yazın. O kamerayı kullanıp videolar mı çeksek bundan sonra? Onu videolar için Monica ne diyorsun? Kullanabilir misin?
olabilir.
Olabilir değil mi? Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Henüz tarihi belli değil. Ver ben onu göstereyim istiyorsan. Bak şurada. Burada bir sel olmuştu hatırlıyorsanız iki bölüm önce bizim ev komple sel bastı. Yani içeride mobilyalarımız falan zarar gördü. Yine garajın üstü falan komple tutsana zarar gördü. Ee, tabii ki ev sigortalıydı. Monica biraz yanaşır mısın? Şey vurmasın. Evimizin sigortası vardı. Sigorta şirketini aradık. Başvurduk. yedi yüz elli. Burada e, örnek veriyorum, arabaların da sigortası var. Ama kaza olduğunda ya da bir dolu yağdığında arkadaşlar yedi yüz elli ile sekiz yüz elli dolar arası para ödemek zorundasınız. Sadece yani sorun sizde olsa da olmasa da bu para sizden gidiyor. Biz de ev için yedi yüz elli mi sekiz yüz elli ödedik.
yedi yüz elli.
Şimdi ustalar gelecek, işte yani geldiler, brandayı serdiler daha fazla su girmesin diye. Gelip tamir edecekler.
Yani bu ne zaman olacak bilmiyorum. Garajda bazı ürünler de var. İşte ikinci geldiğinde bize söyleyecekler. Ona göre belki birkaç bölüm video olamayabilir. Onu da şimdiden buradan sizlere söyleyeyim. Bu arada şu videoyu da yapalım. Çünkü çok soru geliyor arkadaşlar. Yine yorumlara yazın. Ee, en kısa zamanda Monika ile çekeceğiz. Instagram'dan da. Instagram'dan da takip etmiyorsanız aşağı link bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. A'dan Z'ye Avustralya ile ilgili ya da depolarla ilgili ya da benle Monika hakkında ne öğrenmek istiyorsanız aşağı yorumlara soru olarak yazın. Biz öyle bir video da çekelim. Hani depoları nereden alıyoruz, kaç para alıyoruz, nasıl satıyoruz bu ürünleri, İşte kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz? A'dan Z'ye sor gelsin. Bu arada videoları beğenirseniz, kanalıma da abone değilseniz, abone olursanız Monika ile beraber hepinize teşekkür ederiz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.